Öncelikle sizi bir tanıyalım mı?
Ben Dodurgalar Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanı, ismim Yüksel Şan. Ee, başta Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarına, bizi bu cennet vatana emanet eden tüm silah arkadaşlarına, e, tüm şehitlerimize saygıyla selamlıyorum. Bugün burada e, yirmi Ekim Pazar günü Dodurga'da üçüncü Tarhana Festivali'nin e, programımız var. Bunun küçük bir etkinliğine sosyal medyada sesimizi getirmek için böyle bir etkinliğe başvurduk. Bunun için siz basın mensupları, başkanlarımıza, sivil toplumlarımıza, tüm misafirlerimize, analarımıza, bacılarımıza, köy Dodurga'dan gelen misafirlerimize e, burada şahsım ve derneğim adına sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bugün burada e, Acıpayam Dodurga deyince akla tarhana gelir. Tarhana bizim sofralarda olmazsa olmazlardandır. Tarhana e, bizim kışın e, çekirdek niyetine e, her insanın, e, her vatandaki e, köylümüzün, kardeşimizin cebine koyup da sokak arasında e, ovaya tarlaya giderken e, yediği bir e, ürünümüzdür. E, gıda türün, türümüzdür yani. Bunun için e, katılım sağlayan tüm kardeşlerimize, analarımıza, babalarımıza ben şahsıma da teşekkür ederim.
Böyle bir etkinliği Denizli'de yapmanız nasıl aklınıza geldi böyle bir şey?
E, tabii e, şöyle söyleyeyim, e, artık biz Dodurga Derneği olarak da biraz ne bileyim kendi çapımızı açtık mı geliyor. E tabii böyle bir dernek binamız var. Bu binaya bizlere vesile olan tüm başkanlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunarım burada ayrıca. E, biz burada e, dernek binamızdaki bizim amaç gaye birlik beraberliği, e, vatandaşa nasıl bir hizmet e, yapabiliriz, nasıl bir yaramız, faydamız olur? Bu düşünceyle bu yola çıktık. E, gördüğünüz gibi ilk adımı atmış olduk bugün. Bundan dolayı ben e, mutluyum. Şahsım adına mutluyum. E, derneğim adına ve köyüm adına ben mutluyum. yirmi Ekim Pazar günü programımızda e, sürpriz programlarımız var. E, konuk, sürpriz konuklarımız olacak.
Konuklar da var o zaman.
E, buna, e, bunun için projeye biz Acıpayam Belediyesi'nden e, ortaklaşa biz projemizde elli altı mahalleye e, bu işin için katmak istiyoruz. elli altı mahalleden üretim sağlayan hem anamız hem bacamız, herkes burada ürettiği e, ürünü, bu e, ne bileyim kuru fasulye olur, nohut olur, kurutmuş biber olur, tarhana olur. Analarımızın, bacılarımızın üretmiş olduğu her bir ürettiği malzemeyi bizim e, pazar günü etkinliği, etkinliğimizde e, satış yapabilir. Hiç para talep etmiyoruz. Bunu ayrıca belir-, belirteyim. Tek benim iste-, bizim dernek olarak istediğimiz satış yapacak olan e, abla, ablalarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz kendi muhtarlarının isim yazdırıp e, Dodurgalar Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanı ve Dodurgalar muhtarına isimlerin bildirimleri. Bizim tek ricamız budur. Her bu konuda herkes davetlidir. Burada e, tüm misafire, misafirimize, e, dostlarımıza, Denizli halkımıza komple e, biz festivale bekliyoruz.
Bundan önceki yapmış olduğumuz festivallerde bazı sosyal medyalarda atışmalar oldu. E, sade tarhanayı Deniz, e, Türkiye'de Denizli değil, çoğu bir il yaptığını biz biliyoruz. Ama festivalde de Denizli ayrıca Acıpayam ayrıca Dodurga bir numara. Bunu belirtmek istiyorum. Saygılar, iyi akşamlar.
Dedik.
Ee, şimdi Yüksel Başkanım da bahsettiği gibi bizim amacımız, hani Deniz'deki yapmamızın amacı bu bizim için ilk iki yıldır e, Tarhana Festivali'ni yapıyoruz zaten köyümüzde. Bu yıl daha da ses getirecek. Biz bu Tarhana Festivali'ni yaptıktan sonra herkes tarhana bizim, tarhana bizim demeye başladı. Ee, başkanımın dediği gibi işte paylaşılamadı tarhana ama o tarhana bu tarhana değil. Yani bu tarhana farklı tarhana. Bu tarhana Dodurga tarhanası. Biz bunu kimseye vermeyiz. Zaten biz e, patent çalışmalarını da başlattık. Gelelim konumuza. E, Deniz'deki yapmamızın amacı e, daha çok sesimizi duyurmak medyada, sosyal medya sizlerin aracılığıyla. Daha çok sevenimizi, Denizli halkımızı ya da Türkiye'den gelecek olan diğer misafirlerimizi sesimizi duyurabilmek için biz bunu amaç olarak kullandık. Kendi binamızda, DOY-DER'in binasında. E, asıl büyük festivalimiz tabii ki e, Dodurga'da ayın yirmisinde olacak. Başkanımın bahsettiği gibi e, köylerimizin, e, kadınlarımızın ürettikleri tarım ürünleri, el ürünleri, e, ürettiği ne varsa orada satışa sunabilecek.
Standlar kurulacak.
Standlarda sunabilecekler. Bu da bizim üreticimiz için, yani kadınlarımız için bir ağ oluşturuyor haliyle. E, çünkü geçen yıllardan bu yıla gelene kadar e, Türkiye'nin her yerine kargo ile tarhana gönderen var. Ya da salça gönderen var. Ya da işte e, biber kurusu gönderen var.
Talep çok o zaman.
Talep çok. Geçen yılın döngüsünü çok sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde aldık. Yani ben kadınlarımızla ara ara konuşuyorum. Kargolama sistemi, yani köylü kadınlarımız artık kargoyla tarhanamızı gönderiyor, yaptığı salçayı gönderiyor ve pul biberi gönderebiliyor ya da başka şeyleri gönderebiliyorlar. İzmir, İstanbul, Ankara'ya gönderenler var. Kit turşusunu da mesela. Bu güzel bir şey.
Ha, çok güzel.
Yani köylü kadınlarımız için çok güzel bir şey gerçekten. Her, hepsi diyor ki Ela Allah razı olsun başkanınızdan, böyle bir e, dernek kurduğunuz için Allah razı olsun diyorlar. Bu güzel bir şey. Ve ben eminim ki geçmiş yıllara baktığımızda bu yıl bir patlama yaşayacağız. O da neden? İnsanlar bunu istekli, insanlar bunu aç. Ve biz bunu başaracağız. Daha da, daha da ileriye gidecek, başarabileceğiz yani. Başkanım sayesinde. Başkanım ön ayak olacak.
Teşekkür ederim.
Biz de tabii her zaman arkasındayız. Her zaman destekliyoruz projelerini. Evet, güzel projelerimiz var. Çalışıyoruz üzerinde. Ee, geliştireceğiz inşallah. Dodurga'mız için, Acıpayam için, Denizli'miz için, Türkiye'miz için.
Evet.
Gelelim tarhananın yapımına.
Hı hı.
Biz bunu e, kazanda kaynatıyoruz. Köyde yaptığımızda şöyle, Eşeler Dağı'ndaki sudan kullanıyoruz. Klorsuz sudan.
O sudan buraya da geldi galiba.
Şebeke suyu değil. Buraya da getirdik. Şebeke suyu değil.
Hı hı.
Şebeke suyu çünkü bazen biliyorsunuz klorlama yapılabiliyor ve bunun içine girdiğinde o klor o kadar belli oluyor ki yani bunu dökmek zorunda kalıyoruz. Tarhanayı yiyemiyorsun ya da. Yayladan geliyor su, suyumuz. E, bidonları doldururlar, gelirler traktörlerle. Bunu ne yapıyoruz? Ateşte kaynatıyoruz e, demir kazanlarda, kaynar kazanda. Bunu Yavaş yavaş ekelerken bir taraftan karıştırıyoruz erkek gücüyle ama. Yani bir bayanların yapabileceği şey değil. Unu e, azar azar ekeleyerek topaklanmaması için.
Hı hı.
Sonrasında o bu göz göz olacak. Üzeri göz göz olacak. Piştiğini öyle anlıyoruz. Yani öyle karıştır oldu bitti yok. Göz göz olması lazım piştiğini anlayabilmemiz için. Sonrasında döküyoruz bezlerin üzerine. Soğuduktan sonra leğenlerde yoğuruyoruz. Şeyle, ayranla. E, mayalama sistemi o zaten. Sonrasında bezler var. E, bez torbalar büyük kocaman. Onların üzerine, onların içerisine koyup dam başına sereriz. Dam başına koyar geliriz akşamdan bir gün önce. Çünkü orada mayalandıkça şişer. Ertesi günü kadınlarımız imece usulü. Bakarsınız damların başı şu mevsimde bizim e, köydeki damların başı, e, dam başı deriz bizim oralarda.
Hı hı.
O damların başı sabahleyin bakarsınız ki onlar on beşer tane kadın. Şu an tam mevsimi. Yarış halinde ilerliyor.
Kurutuyorlar orada.
Kurutuyorlar. Dökme dediğimiz o. Ellerine alırlar. Hamuru küçük küçük bu kıvama getirirler. Şöyle küçük küçük getirirler. Ee, eskiden kovaya dökerlerdi. Kamış gibi bir şey vardı, bir bitki vardı değil mi Yüksel abi?
Evet, evet.
Yani kova deriz biz.
Kova deriz.
İnce ince iğneli onun üzerine dökülürdü. Onun lezzeti daha farklı oluyordu değil mi?
O, o daha güzel havalar yapar.
O daha farklıydı lezzeti.
Ama şimdi o bulunmuyor.
Şimdi yok. O şey çay kenarlarına bataklıklarda olan diken diken bir şeyler var.
Çay kenarlarında.
Kova derlerdi bizim çocukluğumuzda.
Kuruk yerlerde olur.
Ona dökülürdü ama şimdi bezlerin üzerine tüy kapmayan bezlere döküyorlar. İki gün duruyor. Güneşli havada zaten hemen kuruyor. Sonra topla, toparlarlar. Yine bezin üzerine, bez torbalara dışına naylon geçirirler ki kurumasın, şu e, yumuş, şu yumuşaklığını kaybetmesin. Yoksa yenilmez yani sertleşir. Ya da şimdi işte teknoloji ayak uydurdular artık, difrizlere koyuyorlar. Küçük küçük poşetleyip tazeliğini, kokusunu hiçbir zaman kaybetmiyor.
Hımm.
Kışın yiyorlar. Kışın da bunu sobanın üzerine koyup da yiyebiliyoruz. E, gevrek istersek biraz. Sobada gevrer biraz bu.
Hı hı.
Yanında ceviz, badem, kuru üzüm ve çay olmazsa olmazı. Biz çocukluğumuzda bununla büyüdük. Bir de bunun şöyle bir hikayesi var. Onu da bahsetmek istiyorum eğer vaktiniz varsa.
Tabii.
E, bu Çanakkale'ye giden askerlerimiz, atalarımız bunu yanında katık olarak götürmüş. Yani öyle bir yokluk zamanda ceplerini doldurarak anneleri ceplerini doldurmuşlar. E, Çanakkale'ye giderken dahi o kutsal topraklarda bu tarhana oralara kadar gitmiş yani. Yani ruhları şad olsun atalarımızın. E, çünkü yiyecek yok, kıtlık var. E, bu ve kuru üzüm.
Karın da doyuruyor.
Evet, savaşa giderlerken Dodurga tarhanasıyla gitmişler değil mi?
Evet, e, tarihçisi bunun tarihi belli değil.
E, yani tarih sekiz yüz yıl, dokuz yüz yıl diyen var.
beş yüz sekiz yüz yıldan bahsediliyor.
Yani bayağı bir geçmişten gelen.
Hımm.
Bizim çocukluğumuzda e, eskiden her evde nenelerimizin, dedelerimizin evinde bir e, odanın köşesinde şey olur. Ocaklık deriz. Sabah e, nenem kalktığında ben onu gördüm. Nenem biz kalktığımızda nenem ateş yakmış. Tarhana çorbasını, bunun aynı zamanda çorbası olur. Bunun içerisine e, suyla karışıp çorba salçasını, yağını koyduktan sonra bunun içine bir yumurta çakarsın. Bir de acı biberi doldurursun. Sabah sana al bir güzel bir doğal çorba. Ee, biz bunu da gördük. Bunun çorbası çok lezzetli olur. E, ben burada şunu demek istiyorum. E, Ben bugünkü etkinlikte e, yönetimime bizi maddi manevi destek veren tüm kardeşlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür.
Zaten Ela Başkanımız gerekeni açıkladı.
Evet.
Kendilerine bu konuda teşekkürümü sunarım.
Tabii biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Siz ne söylemek istersiniz?
Sizin huzurunuzda başkanım bu etkinliği düzenlediği için sizin huzurunuzda teşekkür etmek isterim. Sağ olun başkanım.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun Erkan Bey.
Bizim yapabileceğimiz budur. Ne, sizi memnun edebildiysek ne mutlu.
Teşekkür ederim. Biz çok memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
Etkinlikte görüşmek üzere o zaman.
İnşallah.
Ayın yirmisinde görüşmek üzere.
Ayın yirmisi şimdiden davetlisiniz.
Ee, yirmi ikisinde aynen.
Aynen. Tüm deniz halkımızı davet ediyoruz. Buyurun gelin. Tarhana çorbasını yemek için muhakkak bekliyoruz.